Varoluşçuları da biraz seviyorum. Sizin söylediğiniz şeylere kısmen, eee, yakınsanabilecek iddiaları da var varoluşçu filozofların.
Hı hı. Evet.
Aslında, işte, ya, doğuştan bir öz, bir fıtrat yok, verili olan bir şey yok ve sen kendi özgür seçimlerinle, kendi ellerinle inşa edeceksin anlamı ve bu tema bana çok anlamlı bir teori gibi geliyor, kuram gibi geliyor hayatın anlamı konusunda.
Evet, evet.
Evet, belki de hayatın anlamı, hayata anlam bulma, hayatın anlamını bulma, ikisi farklı. Hayata anlam bulma, bulmam lazım ihtiyaç veya da var onu keşfedeceğim gibi.
Evet, evet.
O sürecin kendisidir ve tam da varoluşçuların söylediği gibi bunun içinde özgürlüğümüzü ve eylemlerimizin sorumluluğunu olabildiğince üstlenmemiz gerekir ve buna vurgu yapmamız gerekir gibi de geliyor bana bazen.
Hı hı.
Hani
Bak burada mesela şey oluyor, emm, böyle bir amaç ama ya da anlam, eee, Tanrı'ya inanmanın teiste verdiği anlam ve amaçtan farklı ya.
Hı hı.
Hani biraz önce demiştim mesela hedef olarak amacı ateistin bulması çok zor.
Hı hı, hı.
Çünkü dünyanın dışında, yani hayatın ötesinde bir şey olmalı o ki hani hayatını ona göre, eee, yaşayasın. Ama şu biraz rahatsız edici, seküler olarak dinin sağladığı amaç gibi bir amaç verilemediği için seküler insan hiçbir amaç ya da hiçbir anlam bulamaz demek. Yani dinin amacını veremiyorsan amaçsızsın.
Hı. Hı hı.
Dinin verdiği hayata, dinin verdiği anlamı seküler olarak bulamıyorsam hayatın anlamsız. Ama yo, ne oldu? Dinin tekeli mi var anlamda, amaçta?
Evet.
Yani felsefi olarak biz bayağı bir şey yapabiliriz ki yapıyor da filozoflar. Hani aynısını tabii ki bulamayacağız ama kardeş zaten söylediğimiz o zaten. Hani tek seçenek o değil diyoruz biz de. Hani.
İ iki şey söyleyeceğim çoğulculuk anlamında. Bir teori çoğulculuğu hayatın anlamı konusunda. Evet, teistler siz bir teori çoğulculuğunun bir cevabısınız. Bir cevap stoacılık, bir cevap bizim, işte, varoluşçuluk, bir cevap bizim verdiğimiz ve bunları kıyaslayabiliriz yani.
Tamam. Ya Doğu, Doğu felsefeleri falan bir sürü şey var yani.
Evet.
Doğu, Doğu dinleri de var hatta, onu da söyleyebiliriz yani. Yani çünkü o dinle felsefe oluyor oralarda.
Karma marma. Hı hı. Çok şey yaptık, evet, çok batı merkezli baktık. Onlar da var.
Evet.
Anlam teorileri çoğulculuğu var. Bunu görmek gerekebilir ve farklı anlam teorileri arasında kıyaslama yapabiliriz ve bunu elimize kâğıt kalem alıp matematiksel bir işlem yapıyormuş gibi yapmak zorunda değiliz. Hani, daha güçlü görünen, daha sezgisel görünen, daha, eee, tutarlı görünen, var olan arka plan inançlarımızda, ahlaki doğrularımızda veya değer yargılarımızda ona göre bir kıyaslama yapabiliriz. Bu bir birinci çoğulculuk hayatın anlamı konusunda. İkincisi de şey der misiniz, yani biraz daha öznelci bir yerden bakıp, hani, içine girip teorinin, eee, işte, hayatın evrensel bir anlamı, böyle bir ölçüt, nesnel bir ölçüt. Bu, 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 bu sekiz dokuz tane böyle sayıyoruz matematiksel denklemler gibi. Bunlar olursa hayat anlamlı olur gibi bir şey olmasından ziyade böyle bir ölçütle hayata evrensel bir anlam aramaktan veya vermekten ziyade hayatın evrensel bir anlamı yoktur.
Eee, ha anlamlı hayatlarımız olabilir ve anlamlı hayatlarımızın Yani biraz daha öznelci ve bireysel anlam çoğulculuğu.
Hı hı.
Yani benim için hayatın anlamı demin bahsettiğim şey, Tufan için Tufan Hoca için böyle bir şey ve bunlar birbiriyle çelişmek zorunda değil. Evet, kesiştiği yerler var, ayrıldığı yerler var ama ikisi de aynı anda anlamlı hayatlar diyebilir miyiz? Ne dersin?
Olabilir, olabilir ama ben birazcık birazcık daha nesnelciyim bu konuda. Çünkü yani bir insan, eee, dediğim gibi, hani, gidip de hayvanlara işkence etmekten anlam buluyorsa hayatına, eee, onun yanlış düşündüğünü düşünürüm.
Hı hı.
Yani belli bazı sınırların olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, şahsi fikrim, belli sınırların olduğunu düşünüyorum fakat bu sınırlar içerisinde, eee, çeşitliliğe kesinlikle ve kesinlikle yer olduğunu da düşünüyorum. Yani an anlamlı projelerden bahsediyoruz çünkü hayatı anlamlı kılan.
Katılıyorum.
Eee, kişi her kişinin farklı projesi kendisine uygun olabilir hayatta. Eee